Ana haber sunucuları arasında Fox TV'de Fatih Portakal'ın ardından Show Ana Haber sunucusu Ece Üner de lafını korkusuzca esirgemeden söyleyen isimlerden birisi. Nitekim Türkiye'nin en güvenilir gazetecilerinden kendisi. Yapılan anketlerde de bu ortaya çıkmıştı. O listeyi hatırlarsınız. Ece Üner yine korkmadı. YKS sınavının öne alınmasına tepki gösterdi ve açıklamaları kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Dedi ki, 39 yaşındayım ve hala haftada bir kez sınava hazırlanamadığım ve yetişemediğim kabusunu görerek uyanıyorum. Sınav tarihi değişikliği travmasını atlatamadım sözleriyle yaşadığı travmayı hatırlattı. Gelin o açıklamalarını hep birlikte dinleyelim Ece Üner'in. Bakın Ece Üner ibretlik olarak neler söylüyor.
1981 doğumluyum ben. Benim zamanımda Anadolu Lisesi sınavı çalındığı için aynı sınava iki kez girdik. Üniversite sınavına girdiğim yıl yine sınav çalındı diye tarih değiştirildi. 39 yaşındayım ve hala haftada en az bir kez sınava hazırlanamadığım ve yetişemediğim kabusunu görerek uyanıyorum. Sınav tarihi değişikliği travmasını atlatamadım. Eğitim sistemi de tıpkı hayat gibi tam cevapları buldum dediğimde sorular değişiyor. Korona sürecine sosyal mesafe koymak kadar ruhsal mesafe koymak da zor. Bu süreci atlatmak psikolojik olarak zorlayıcıyken bir de bu süreçte belki de ailenizde birileri korona ile mücadele ederken sınava hazırlandığınızı ve tarihlerin birkaç kez değiştiğini düşünün. Üstelik bırakın ayları, anları hesaplarken. Şimdi tarih geri alındığı için benim zamanımda yaşadığım travmanın mislini düşün. Genç, Farsça bir kelime ve hazine demek. Hazineye kıyılır mı hiç?
Evet, gençlerin düşüncelerini, fikirlerini sorgulayan yok. Seçim yapılacaktı. Yine sınav tarihiyle oynanmıştı. Şimdi yine böyle bir durum söz konusu oldu. Ve gençler haliyle tepki gösteriyor. Haliyle Ece Üner gibi isimler de bu konuda tepkisini dile getiriyor. Geri adım atılır mı atılmaz mı bilmiyoruz ama kararlılar. Tarihi öne aldılar. O tarihte yapacaklar. Gençler artık belirleyecek. Türkiye'de ve dünyanın dört bir tarafında iktidarları gençler belirleyecek. Hiç darılıp gücenmeyin ama bazı yetişkin kesim parti tutarken takım tutar gibi hareket ediyorlar. Gençler ise ben işsizim diyor. Üniversiteden mezun olduktan sonra ben iş bulamıyorum. Hayatım benim ne olacak? Bir gelecek kaygısı var bu gençlerin. Şimdi bir de sınav stresi yaşıyorlar. Haliyle bu gençlere sahip çıkan kazanacak. Gençler her şeyin farkında. Gençlere iş bulamadığı zaman taşı sıkın, suyunu çıkarın diyorlar.
Alanında iş bulamayan yüz binlerce genç var. Mezun olduktan sonra bir KYK borçları var bu gençlerin. Bunların ertelenmesi için veya silinmesi için muhalefet meclise teklifler sunuyor, öneriler sunuyor. Bu borçlar silinmiyor. Ertelemeye gidildiği zamanda da üzerine faiz biniyor. Bu genç üniversiteye gidip mezun olsa olduktan sonra iş bulma garantisi var mı? Veya alanında iş bulma garantisi var mı? Her şey bir stres. Gençlerin bugün en büyük kaygısı gelecek kaygısı. Ve bu gençleri bu şekilde hırpalamak, sınav tarihini öne çekmek, sınav tarihiyle oynamak hiç hoş olmamıştır. Bilim Kurulu tavsiyelerde bulunuyor. AVM'ler şimdi açılacak. Herkes AVM'lere gitmesin. Yine önlemler alınmaya devam etsin diyor. Bilim adamları uyarıyor dünyanın dört bir tarafında insanlar. Biz ise ne konuşuyoruz? Muhalefet erken seçim olabilir iddiasını gündeme getiriyor. Başka bir tarihte yapılacak sınavın daha öne çekildiğini görüyoruz. Umut ediyoruz o sınavın yapılacağı zamanda önlemler artırılır. O sınıflar kalabalık olmaz. Bunu da herhalde düşünecek olurlar. Önlemler altında bu çocuklar sınava girer. Çünkü stresleri çok fazla. Uzun zamandır evdelerdi. Dışarı çıkamıyorlardı. Hele bir de 20 yaşın altındaki kişilere zaten yasak vardı. Bir yerde çalışıyorsa izin kağıdıyla dışarı çıkabiliyordu o gençler. Şimdi sınavın bir de erkene alınmasıyla birlikte gençler ruhsal bir bunalım içerisine girmiş olabilirler. Ece Üner bak 39 yaşına gelmiş. Yıllar yıllar önce yaşadığı sınav travmasını unutamadığını söylüyor. Hala aklına geldiğini söylüyor. Belki bu karardan geri adım atarlar. Belki bu tarihi yeniden eski tarihini alırlar, bilmiyoruz ama gençlerin bir talebi var. Gençlerin taleplerine kulak tıkayanlar kaybederler. Gençleri kazananlar, gençlerin gönlünü kazananlar da girdikleri seçimde kazanırlar. Tabii artık seçim kazanmak istemiyoruz, ne olacaksa olsun diyorlarsa bu şekilde devam etsinler. Gençlerin taleplerine, sıkıntılarına kulak tıkasınlar. Ekranlar, gazeteler zaten bu gençlerin taleplerini yayınlayamıyor. Sosyal medyada gençler sitem ettiler, düşüncelerini yazdılar. İşte Fatih Portakal gibi, Ece Üner gibi isimler de ana haberlerinde anlattılar. Diğer ekranlarda, diğer gazetelerde zaten bu tarz bir uyarıyı göremedik, göremeyeceğiz de. Onlara bakarsak her şey güllük gülistanlık, gençler memnun gözükebilir ama öyle değil. Sokağa indiğiniz zaman, o gençleri izlediğiniz zaman, sosyal medyadaki paylaşımlarını gördüğünüz zaman gerçek düşünceler, fikirler o işte. Bu hatadan umut ediyoruz, dönülür. Dönülmese bile yapılacak sınavda önlemler artırılır. 5 kişi mi olur sınıflarda, 10 kişi mi olur en fazla bilemiyoruz. Ama 2 kişinin, 5 kişinin dahi yan yana gelebilmesinin tehlikeli olduğu bir dönemde o sınıflar umut ediyoruz hınca hınç dolup da bu çocuklar öyle bir ortamda sınava girmezler.